Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, yirmi dokuz Ağustos Cuma Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa'da on koşulu bir program bizleri bekliyor. Zevkli bir iki altılı bir program geçireceğiz. Bakalım şans yanımızda olsun diyelim. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Tabii ki yorumlara geçmeden önce videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz on üç otuzu gösterdi. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kuma çıkacak sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yani Bursa'da şöyle koşuya baktığımızda ilk koşu iki bin yüz e, olması sebebiyle yedi nolu safkan iki e, Tonlayna yani yarışa birazcık tempo verecekler gibi geliyor bana. Ama burada bir nolu safkan e, ilgimi çeken tabii ki ilk safkan oldu. Bursa'da zaten iki bin metre kumunu Onur Atmaca'yla kazanmasını bildi. Arkasına İzmir, e, İzmir'e gitti iki bin yüzde bu mesafe Onur Atmaca'yla yine piste çıkmıştı. Bir ikincilik elde etti. Şimdi Ali Metti altına teslim edildi. Ben bir nolu safkan e, iyi koşmasını bekliyorum. Sonra tabii ki iki nolu Tolunay'la Nurettin Şen eğer önlerde boş kalırsa, tempoyu biraz yavaşlatırsa yani e, son düzlükte gücünü ortaya koyacaktır. iki mutlaka yazaya. dört nolu Baba Aytaç iyi koşmasını bekliyorum. Bu aralar birazcık kötü gidiyor ama Bursa'da bin sekiz yüz işi çok güzeldi. bin dokuz yüzde de aynı şekilde. iki bin yüzde bu mesafede yani beklentinin altında koştu bu safkan sevgili dostlar. Ama yine de kurgumuzun içerisinde ol-, olacağını düşündüğüm bir isim. Sonra yedi nolu safkan Kadir Tokoçoğlu eşini, o da Kocaeli'deki yaptığı son koşusunu Nevzat Avcı ile yapmıştı. Bursa'da bin sekiz yüz meydana veda ederken Kadir Tokoçoğlu zaten kazanmıştı. Ben yedi nolu safkanı da es geçmeyeceğim bu koşu için. Sevgili dostlar, mutlaka kurgumuzun içerisinde olması gereken isim olduğunu düşünüyorum. Yani burada bir isim var ki o da Halit Gökçe eşliğinde piste çıkacak. Yani Bursa'da iki bin yüz metre kumunu e, güzel bir ikincilik hanesine yazdırmıştı. Arkasından e, güzel bir Kocaeli'de meydana veda etti Halit Gökçe eşliğinde. E, dört beş boy gibi gerçekten iyi bir koşu çıkarttı ama son iki koşusu dördüncü dördüncü olarak. Yarın eğer bomba arayacak arkadaşlar varsa birinci altılı ganyana bombayla biz başlayabiliriz abi diyecek arkadaşlar varsa sekize de bir çarpı atabilir. Sürpriz adayım olacaktır. Bu koşu için sıralamam bir iki dört yedi çizgi sekiz sürpriz adayım oldu birinci koşuda.
Evet, geçelim bir diğerki koşu, ikinci koşumuza. E, satış bir, üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre çim. on üç safkanımız yer alır. Birinci beşli ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığım zaman bu mesafede yani pist rekoru elinde bulunan e, Cafer Bey var biliyorsunuz. E, iki bin yirmi üçün on altı Haziran'da koşmuştu bu mesafede. E, bir nokta yirmi yedi nokta sıfır üçte bitirmişti. Pist rekorunu kırmıştı. E, Zorro'ya baktığımız zaman e, o da e, yani on altı Haziran iki bin yirmi üçte Cuma günü yaptığı koşusa yani o da e, bir nokta yirmi yedi sıfır beş ile e, bitirmişti koşuyu e, biliyorsunuz sevgili dostlar. Yani pist rekoruna yaklaşan bir tek bu safkan vardı zaten. Yani burada Zorro, yani gruba da baktığım zaman çıtır bir grup bulmuş. Yani bu grupta da e, geçilmemesini ben e, öngörüyorum. Tabii ki bu benim kendi fikrim. Yarın e, Bursa'da zaten kısa vadeli iyi de kazanan bir isim Mustafa Çiçek'le. E, ben Mustafa Çiçek'le de iyi bir uyum içerisinde olan bir nolu Zorro benim net banko ismim olacaktır. Burada dört, sekiz ve üç, yani bunları sıralı beşli, sıralı üçlü bahis için değerlendirebiliriz. dört, üç ve sekiz şeklinde bir sıralı iki, sıralı üçlü bahis, beşli bahisleri de tabii ki kullanabiliriz sevgili dostlar. Evet, bir Zorro bankomuz ikinci koşuda. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. Hemen koşumuzu açalım sevgili dostlar. Evet, şartlı üç dört ve yukarı Arapların bin yedi yüz metre çime çıkacak dokuz safkanımızın müca-, pardon on bir safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. üç nolu Anamon Çiçeği ile bir nolu on bir nolu Kızım Merya ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, zor bir koşu burada bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, baktığımız zaman Aller Gülü yaptığı son, e, iki bin işinde hatta dört beş boy gibi bir geç çıktı ama yarışı kazan, kazandı. Arkadan Anamon Çiçeği de o koşuda ikinci olarak ayrılmıştı. Ben bir nolu Safkan Aller Gülü ilk tercihim. İkinci atımızda tabii ki üç nolu Anamon Çiçeği olacak. Sonradan iki nolu Belkısana Ma-, e, Mahsun Turan eşliğinde ilk defa buluştu. altmış dokuz günlük aradan sonra pistlere dönecek. Sonra dört nolu Yeni Sistem Mustafa Çiçek'te. altı nolu Hazbalık, e, yani devamlı takip ismim sevgili dostlar. Bir yerde kazanacak. Yarın bunun neden olmasın diyeceğiz. Çünkü iki bin iki yüze güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı. Yavaş yavaş toparlandı. Muhammed Mirbilgin de üstüne deklere görüyoruz. İlk defa kendisine buluştu. altıyı yazacağız. Sonra yedi nolu Nevesta Bekir Mert Mırık'la. O da yüz beş günlük aradan sonra pistlere dönüyor. Dikkat diyeceğim. sekiz nolu tabii ki Prenses D. Ee, burada apranti arkadaşımıza ters bir yarış yapabilir. altmış günlük aradan sonra bakalım nasıl bir dinçlik yarışı yapacak, izleyip göreceğiz. Yani bana biraz zor geldi bu koşu. bir, iki, bir, üç, iki, dört, altı, yedi ve sekiz şeklinde bir sıralamam oldu üçüncü koşuda.
Evet, geçelim dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda da koşuya baktığımız zaman maiden bir koşu, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum, sekiz safkan yer alıyor. beş ile yedi nolu safkanlar ekürü. Evet, yarış e, tempoya binecek. E, bir koşu onda tempoyu belirleyecek. Zaten bir nolu safkan var. Ali Mehdi Altın eşliğinde. O da ikinci kez buluşu yaptı. Son Kocaeli işini ben pek anlam veremedim Muhammed Mir Bilgin'le. E, ama e, yani Bursa pistine gelecek. İlk defa geliyor Bursa pistine. Bunun da bilgisini verelim. Ali Mehdi Altın'la bir nolu safkan ilk tercihim oldu. Çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izlettirebilir. Bunun tek ciddi rakibi var. O da Tugay Alıcı eşinde. Bir kere start gördü. O da Bursa'da bin iki yüzde. Yani birazcık geri planda kalmıştı. Fark idi ama favori hanesine önerilen bir isimde. İkinci at olarak e, Vadron diye bir safkan vardı Nurettin Şen'le. O kazanmıştı. E, pistten bir üçüncülük elde etti. E, Tugay Alıcı'yla. Ben e, çıkacağı ilk kumda iyi koşacaktır. E, yanına dördü ekledik mi yeterli olacağını düşünüyorum. bir dört benim bu koşu için sıralamam dördüncü koşuda. Evet, geçelim beşinci koşumuza. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. Handikap on altı, üç ve Kore İngilizler bin dört yüz çim, dokuz safkan yer alacak. Evet, burada koşuya baktığımız zaman iki nolu safkan sırıtan bir isim Muhammed Mir Bilgin eşliğinde Bursa'da bin dört yüz şartlı üçü kazanmıştı. O gün iyi bir koşu çıkardı altmış kilo ile, arkasından tekrar bin dört yüze çıktı. Handikap on altıda Özcan'la çıktı bu sefer. Yani beklentinin altında koştu ama Kar, e, Karain Aslanı vardı, Perimira. Yani onlar da iyi koştu. Yani e, Arizona River vardı. Onun arkasında Il Postino güzel bir ikincilik elde etti. Tekrar Muhammed Mirbilgin'e teslim edildi. iki. Yani burada alternatif banko olarak önereceğim sevgili dostlar. İkinci altılı başlangıç ayında alternatif bankomuz oldu. Dileyen arkadaşlar evet abi ben güveniyorum banko diyeceğimiz bir safkan olabilir. Ama tabii ki burada kötü koşarsa, eksik koşarsa, son yarışındaki bir dördüncülükle eksik koşarsa beş, altı, bir, üç ve de sürpriz hanesinde dokuz nolu safkan Bekir Mert Mırık da devreye girebilir. Bu safkana da dikkat diyebiliriz sevgili dostlar bu koşu için. Evet, geçelim altıncı koşu. Birinci altılı ganyanımızın son ayağı olacak. Evet, handikap on altı, dört ve Araplar bin üç yüz çim, on beş safkan yer alacak. yedi ve sekiz nolu safkanlar ekür. Evet, bir ekürümüz var. Onlar da yedi nolu ve sekiz nolu safkanlar Editör ve Gökçesoy ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, e, burada Altınoğlu Çerdiğin, yani e, bu mesafede gerçekten E, iyi bir derece elde eden bir isim sevgili dostlar Çerdin. Yani baktığımız zaman e, burada e, pist rekoru e, Safari'de, yani ta iki bin ikide kırılmış e, bir iki bin ikide kırılmış bir rekor bir nokta yirmi üç nokta on altı ile Çerdin de yirmi üç, bir yirmi üç nokta elli yedisi var. Gerçekten e, iyi bir dereceyle bu pist rekoruna yaklaşan bir isim. Ben burada Altınoğlu Çerdin'le başlayacağım. Halit Gökçe ile. Yani bakmayın son koşular birazcık anlamsız olsa da bu mesafede gerçekten iyi koşan bir isim sevgili dostlar Halit Gökçe ile. Ben kendisinden iyi bir koşu gelecektir. altı ilk tercihim, ikinci atım bir nolu Safkan olacak. E, Moğoloğlu e, yaptığı son koşusunu o da kazandı. Bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü gidiyor. Son koşusunu Yiğitcan Gökçe ile iyi bir koşu çıkarttı. E, güzel bir koşu çıkartarak kazandı. Yani baktığım zaman İzmir pistini seven bir isim. Bakalım Bursa'ya geliyor. Bursa'da zaten bin üç yüzde bir altıncılığı var. E, beklentinin çok altında koşu. bin dört yüzde bir üçüncülüğü var. Yiğitcan Gökçe ile iyi koşmasını bekliyorum. İkinci tercihim bir nolu Safkan. Sonra yedi nolu Safkan Editör Ekürler. on bir nolu Mergenan Mustafa Çiçek'le o da yaptığı son koşusunu kazandı. İstanbul çiminde iyi bir koşu çıkartmıştı. Ondan önceki Bursa çimi bin üç yüzde ile güzel bir üçüncülük elde etmişti bu mesafede. E, mutlaka on bir nolu Mergenan'ı da değerlendireceğiz. on üç nolu İdil Yıldız burada Cem Altun'la yazmamız doğru olacağını düşündüğüm son ismim olacaktır sevgili dostlar. Yani bu koşuyu altı bir, yedi, on bir ve on üç şeklinde değerlendirdim. Evet, geçelim yedinci koşumuza. Nilüfer Hatun koşusu kısa vade altı dişilere mahsus dört yaş Arapların iki bin metre çime çıkacak dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yedinci koşuda da evet koşuya baktığım zaman e, iyi bir koşu bizlere bekliyor. İyi isimler var sevgili dostlar. Yani mesela burada üç nolu Nergizli. E, yani İstanbul'da bin dört yüzü kazandıktan sonra Grup üç bin dört yüz, e, bin altı yüz İstanbul, bin dokuz yüz İstanbul'da güzel bir ikincilikle ayrıldı. Müzeyyen abla da vardı o koşuda. Müzeyyen abla kazanmıştı. Yani ben üç nolu Nergisli bu sefer Hişman'la ilk defa buluştu. otuz beş günlük de dinlenme sürecine Bursa'ya geliyor. İyi koşacaktır. beş nolu Tarçın Kız ve de tabii ki bir nolu Müzeyyen abla diyeceğim bu koşu için. Bu üç isim yeterli olacağını düşünüyorum. Ee, güzel ve zevkli bir mücadele burada bizleri bekliyor. Tabii benim sultanım, yani burada baktığım zaman yani iyi koşuları var ama biraz çim eksik geldi bana sevgili dostlar. Ee, bakalım ee, inşallah yanılmam. Çünkü önlerde tempo yapacak da Ervan Nur'la beraber. Yani bu temponun içerisinde diri kalacak mı? Tabii ki izleyip göreceğiz. Yanılabiliriz de bu at yarışı sevgili dostlar. Ama ben üç beş bir yedinci koşu için sıralamam bu şekilde oluşacaktır.
Evet, geçelim sekizinci koşuya. Kısa vade altı bir koşu. Beyaz, e, Behzat Ilgaz koşusu. Kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz çim. beş safkan yer alacak. Evet, koşuya baktığımız zaman bağlasan durmaz safkanlar var. İspanoz olsun, iki olsun, üç olsun, beş olsun. Yaz işte birazcık geri planda bekleme yarışı yapıp e, sonlarda atacağı sprintte e, bunu e, Onur Öztürk'le geçen yarışında zaten bunu, bunu bizlere kanıtladı. Aslında tam bir kapamalık ayak sevgili dostlar ama ben iki safkanı indirgeyebildim e, bu koşuyu. E, yani baktığım zaman koşuda e, tabii ki iyi isimler var. E, demin de bahsettiğim gibi burada iki isim ben yazacağım. Onu da geçeceğim. E, bir nolu İspanoz. İlk tercihim tabii ki İspanoz oldu sevgili dostlar. E, kesinlikle e, koşunun önde gelen ismi olacaktır. Ve de burada iki nolu Safkan'dan e, yani vazgeçemedim ben. Yani İstanbul'daki çim yarışlarını biliyorsunuz. E, çok güzel çim yarışları vardı. Hatta bin üç yüz bin dört yüzü kazandıktan sonra e, bir bocalama dönemine girdi. Yaptığı son çim yarışı da İstanbul'da e, dördüncü ayın on altısında altıncı olarak ayrılmıştı. E, sonraki koşusunu Bursa'da, Kabakum'da kazandı. Yani Bursa'da ben çimde de artık zamanının geldiğini düşünüyorum. Bir ciddi rakip olduğunu düşündüğüm İspanoz ve iki nolu Safkan benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluşacaktır. bir ve iki şeklinde bir sıralama önerdim. Evet, geçelim. Bir dahaki koşu dokuzuncu koşu, meydanın iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, çıktı ilk kum yarışında gerçekten çok çok başarılı bir performans sergiledi. Efe Akpınar eşliğinde piste çıkmıştı. Hatta erkek safkanların arasında da mücadele etti. Yine burada grubun tek dişi safkanı bu sefer Mustafa Ç üstüne deklere görüyorum. Yani bu tabii ki burada bir nolu safkan olsun, altı ilk yarışını güzel bir üçüncülük ama ben e, Titania'dan net bir yarış bekliyorum yarın. Benim ikinci altılı ganyan için net bankom burada oldu. dokuzuncu koşuda sekiz nolu Titania Mustafa Çiçek'le e, grubun tek dişi safkanı. Ben koşuyu son yaptığı kum performansı açısından baktığım zaman e, kazanma bende çok çok yakın görüyorum. Ciddi rakip zaten bir nolu Safkan ve de altı nolu Safkan. Burada ikili bahis deneyecek arkadaşlar için bir ile altıyı önerebilirim. sekiz bankomdur. Evet, geçelim onuncu ve son koşumuza. Kapanış koşumuz ikinci altılı ganyanımızın kapanış ayağı handikap on dört bir mücadeleyle sonuçlanacak. dört yaş Araplar bin sekiz yüz çim, on altı safkan yer alacak. Evet, burada kurgumuzun içerisinde iki nolu Yağızhan Bey ile başlayacağız. Mustafa Çiçek eşliğinde ikinci atımızda üç nolu Otantay diyeceğiz. Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde tabii ki bir nolu Sancak Alan Efe Akpınar'la. Sonradan beş nolu Çimengöz. Sonradan e, dört nolu Yetim İbrahim Oğuz Eren eşliğinde ve de on üç nolu Safkan burada e, Şefkat oğlu diyeceğiz. Alican İnci ile dikkat çekilmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. iki, üç, bir, beş, dört ve on üç şeklindedir son koşu için sıralamam Bursa programımızın son ayında sevgili dostlar. Evet, Bursa programı için önereceğim safkanlar bunlardı. Gerçekten baktığımız zaman üçüncü koşu olsun e, sevgili dostlar, altıncı koşu olsun e, birazcık zorlandığım, e, son koşuda aynı şekilde e, zor bir e, koşu olduğunu düşünüyorum. Hele kafada e, sekiz nolu safkandan yani burada e, sürpriz beklentim var gerçekten bir no, sekiz nolu safkandan. Birinci koşuda Halit Gökçe ile bomboş kiloyla, yani bakalım eğer sürprize başlarsa çok çok tatlı olur diye düşünüyoruz tabii ki. E, bu bizim e, fikirlerimiz tabii ki. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek sunacağım e, safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar.